Yeşim Erçetin podyumda.
Hayat aynı gökteki gibi uçuyor anılar. Beni aynı eskisi gibi deli sanıyorlar. Ne yazık ki çerçeve değil, resim arıyorum. Bu seferki zorlama değil, seni seviyorum.
Hoş geldin Yeşim.
Hoş bulduk.
Nasıl gidiyor hayat?
İyi gidiyor galiba, bilmem.
Nereye gidiyordu?
Ya aslında ben modernize edilmiş bir altın gününe gidiyorum.
Hmm, tamam.
Ama hani annelerimizin gittiği cinsten değil.
Güzel, kafede buluşuluyor.
Heh, öyle.
Arkadaşlar bir arada.
Evet. Gençler kendi aralarında diye.
Öyle olsun bakalım. <laughs> Simge.
Çizmelerini beğendim. Onun dışında hiçbir şeyi üzerindeki beğenmedim. Çok sıradan görünüyorsun. Saç modelin yakışıyor sana. Yüzün güzel olduğu için. Ama kıyafet seçimlerin çok kötü Yeşim. Zaten rozetlisin. Senin birazcık daha dikkatli olman gerekiyor diye düşünüyorum ama olmayacak. Çanta hele.
Peki katılan var mı? Bir gerçek dost mu diyeceğiz Simge'ye? Nil.
Ben de çizmelerini çok beğendim. Ee, elbisenin pütü karesiyle çantandaki kareler çok gözüme battı. Ve sinemaya giderkenki saçla bugünkü saçın aynı. Yani her gün aynı şekilde mi yapıyorsun?
E, topluyorum. E, böyle seviyorum. Topluyorum diyelim ki.
Onunla ne alakası?
Açık bıraksam açık çok saçak saçak duruyor diyorlar. Ondan sonra toplasam topladın diyorsunuz.
Yo hayır soruyorum. Dün dünkü şeyde e, sinema konsepti yapmıştın.
Bilmiyorum yani ben ne yapacağımı şaşırdım. Bir dahaki sefere yarısını toplayacağım, böyle yarısını açık bırakacağım, öyle geleceğim. O zaman herkes beğenir <laughs> bence. Tabii ortaya da topuz yapmayı düşünüyorum. Ortaya topuz, sağ taraf uzun.
Yani beğenip beğenmemek bizim fikrimiz Yeşim'cim. Burada biz eleştiriyoruz sadece.
<laughs>
Bence sen de buna saygı duymalısın şu an.
Neslihan.
Ee, ben senin bir tarzın olduğunu düşünmüyorum ama e, öğrenmek istiyorsun, çok isteklisin ve senin burada e, kalman gerekiyor, tarz sahibi olman gerekiyor. En çok ihtiyacı olan yarışmacılardan biri olduğunu düşünüyorum.
Şimdi buradaki tezat nedir acaba?
Yani aslında sevdi bir
<laughs> Hani hani
<laughs> İzlerken diyorum,
taraftan, bir taraftan sevdi, bir
ihtiyacı...
<laughs> patır
taraftan
Pardon da
patır lafı sokuyor.
yapıştırdı şöyle.
ne demek istediğini anlamadım yani.
E, çok istekli, gerçekten bir şeyler yapmak istiyor, farklı bir şeyler yapmak istiyor.
Evet.
Kendini hiçbir şekilde yansıtamıyor çünkü e, bambaşka bir kadınmışsın anladığım kadarıyla daha öncesinde. Daha abiyevari, daha taşlı tuşlu. E, ve gerçekten bir tarza...
Hani burada zaten bilenler ve iyi olanlar kalmalı ya yarışmanın mantığını düşünürsek.
Tabii canım.
Ama ben onun gerçekten
Sen ihtiyacım var kal ne
Öğrenmek için gelmedik
ihtiyacı
demek onu
sonuçta.
olduğunu düşünüyorum ve e, belli bir yere kadar gelmesini istediğim arkadaşlarımdan biri, merak ediyorum maksimum ne olacak?
anlamadım. Allah razı olsun diyeceksin herhalde.
Allah razı olsun.
<laughs> Ya Rabbi şükür.
<laughs> Hazırım.
Hazır mısın Yeşim? Geçebilirsin.
Eyvah.